Tane çeteymiş, şeymiş yok. Hepsi esnaftır. Şükrü Unat da uşakçıdır. Sonuçta insanları devletin arkasına alarak hepimizi bu şekilde şey yapmış.
Kaç tane çek var hepimize, hepimize çek var.
Bak hepsi mağdur insanlardır. Abi muhatap yok abi ya.
Polis çekmiş oraya, polis.
Ya biz milleti soymuşlar. Aynen.
Hırsız mı yarışsız? Çete mi yarışsız? Mafya mı yarışsız?
Buyurun abi oradadır.
Buyurun.
Biz esnafız arkadaşlar.
Şükrü Onat.
Evet.
En büyük mafya. En büyük mafya. Baba şeye denk geldik de basın açıklaması var bir tek. Eğer böyle olmasa bize yol kapatacağız. Başka çare yok. Birine muhatap bulamıyoruz.
Olacak şeyden de
Yolu Kapatmana gerek yok.
Şimdi burada gerek çek, gerek çek, gerek senet ve gerek değerli evrak olmak üzere başta Unatlar, Unatlar grubu adına e, yetkili Serhat Unat ve babası Şükrü Unat. Onların yarattığı mağduriyeti gidermek için buradayız. Valla şu anda yaklaşık beş yüzü bulan esnafımızın mağduriyetini dile getirmeye çalışıyoruz. Ortalama altı yüz milyon T L gibi bir paranın bahsediyoruz. Yazıktır. Yazıktır, günahtır. Yani bu insanlar mağdur. Şimdi bunlar ileride sosyal sorunlar yaratacaktır. İntihar olabilir, alacak vereceklerden dolayı cinayetler çıkar. Ne bileyim ahlaksızlık, hırsızlık, yolsuzluk burada alır başını gider. Yani değerli devlet büyüklerimizin ve il idaresinde bulunan büyüklerimizin bu işe bir el atmasını istiyoruz. Ben mahkemeye vermişim ama evrağın önünü almış, gitmiş akrabasına, tanıdığına, üçüncü bir şahsa devretmiş. Ondan dolayı ben hukuki olarak da ilerleyemiyorum. Burada mağduriyetimiz büyük. Devlet büyüklerimizin, kolluk güçlerinin, il idaresinde sözü geçen insanların, emniyetin, valinin bu konuya bir el atmasını rica ediyoruz. Esnaftan geliyor, çek karşılığı, senet karşılığı, araç alıyor, taşınmaz menkul alıyor.
Araç alıyor.
Malımızı verdik. Hepsinin kayıtları belli. Hepsinin verildiği tarih belli, sözleşmelerimiz belli. Yani burada adamlardan haksız bir talebimiz varsa bunu da araştırmasını isteriz tabii ki. Varsa ne bileyim ayıptır söylemesi, tefecilik, fırsatçılık varsa bunları da araştırırsın. Ya biz burada esnafız kardeşim ya. Toplamda altı yüz milyon T L bir mağduriyet var ortada.
Bu çok ciddi bir rakam. Yani devletimizin bu parayı bir sorgulaması gerekmez mi? Ya kardeşim, bu para nereye gitti? Şu anda Diyarbakır'da ticaret durma noktasına gelmiş. Gerçekten Diyarbakır'da ticaret durmuş. Ya bunlar yarın gerçekten sosyal sorunlar doğuracaktır.
Ee, biz de Serhat Unatlar, Unat Otomotiv'den üç tane e, Renault Trucks aldık, tır aldık, çekici tır. Bunlara nakit ödeme yaptık. Ödemelerimizin hepsini de banka aracılığıyla resmi olarak ödemeyi nakit olarak yaptık. Bir yıldır mağdur durumdayız. Biz de e, Erzurum'da esnaflık yapıyoruz, ticaret yapıyoruz. Sera şehir diye Diyarbakır'a geldik ama burada dolandırıldık. Maalesef Unatlar Otomotiv tarafından, Serhat Unat tarafından dolandırıldık. Maalesef e, güvenip geldiğimiz şehirde şu anda buradaki Diyarbakırlı kardeşlerimizin de dolandırıldığına şahit olduk Unatlar tarafından. E, inşallah e, gerekli evraklarımızı e, adliyeye, mahkemeye sunduk. E, mahkeme ya, yavaş yürüyor maalesef. Niye yavaş yürüyor onu da biz de bilemiyoruz. E, mağdur durumdayız. Mağduriyetimizin giderilmesini istiyoruz.